Şimdi burada Büşra ile beraberiz. Büşra bizlere biraz Beypazarı hakkında bilgi verecek. Bakalım bizlere Büşra burayla alakalı neler anlatacak.
Ee, Beypazarı'nın geçmişi önceden e, büyük ağalar Ankara'da ceza alıyorlar. Ceza cezayı bilmiyorum.
Cezayı biliyor muyuz?
Ceza olarak da hani Beypazarı küçük bir yer burası. Köylülerin gelip akın ettiği bir yer. Oraya gidip orada yaşayacaksınız ama buraya gelmeniz yasak demişler. Öyle deniliyor burada. Daha sonra buraya yerleşiyorlar. Bu caddede Hanlar Önü diyerekten geçiyor. Buraya yerleşiyor. Buradaki evlere. Onlara han diyorlar. Bey, e, Suluhan işte Hanlar Önü Bu şekilde geçiyor. Onlar da nasıl geçim sağlayabiliriz derken İpek Yolu zaten Beypazarı üzerinden geçtiği için ticaret yapalım. Burada köylüler var zaten. Köylülerin mallarını doğal olarak buradan satalım ki gitsin diyorlar. Onlar buraya o şekilde geliştiriyor. Daha sonra havuç yetiştiriciliğine geçiyorlar. Meşhur olan havucu oluyor. Türk
Havuç burada nerede yetişiyor? Böyle büyük tarlalar falan var mı burada?
tarlalarda yetişiyor. Ee, köy civarlarında genellikle büyük olarak. Ee, bu şekilde gelişme gösteriyor kendisini. Sonra Beypazarı'nın meşhur bir kurusu var. Çanakkale Savaşı'na gidenlere ne yapalım da kurumasın da onlar yesin, bozulmasın diyerekten
Ya bozulmadan gitsin.
Altı ay boyunca tazeliğini koruyor.
kuruyu icat ediyorlar. Beypazarı'nın Beypazarı'na özgü bir gelenek. İçinde tarçın var.
Mahlep, süt, un, tereyağı. Bunlar elle tek tek kesiliyor. Bir de bunun büyük kesimi var. Büyük kesim, evet, büyük kesimde.
Kalıp gibi mi?
Tat olarak aynı ama kesim farkı var sadece. Bu şekilde.
Tarihten günümüze yorgancılığı hala zannediyorum devam ettiriyorsunuz siz.
Tabii altmış yediden beri.
altmış yediden beri. Şu anda yaş kaç sizin?
altmış beş.
altmış beş. Peki e, bizlere bir çalışmanızı gösterebilir misiniz rica etsek?
Tabii, tabii. Tabii. Bugün böyle bugünleri kullanmak için bir bitiyor.
Ne kadar zamanda yapıyorsunuz böyle bir çalışmayı?
Bu bir günde bitiyor ancak.
Ha, bir günde.
Ha, çeyizlik olanlar da iki gün, üç günde falan biter. Acaba şu anda yok elimizde.
Bunların, bunların kumaşlarının bir özelliği var mı? Ya da içindeki yünün bir özelliği var mı?
Özelliği şöyle, yün olursa doğal daha iyi yani. Pamuk iyi. Biraz şimdi biraz elyaftan falan yapılıyor ama pek de değil.
Şimdi Ankara Beypazarı'ndayız ve e, Mümine Yılmaz ablamızla beraberiz. Buradaki görmüş olduğunuz bütün ürünler ablamızın kendi el emeğidir. Şimdi o bize tek tek ürünlerini anlatacak. Bakalım e, hangi aşamalarda toplanmış ve buraya sunulmuş. Şimdi kendisinden dinliyoruz. Buyur ablacığım.
Hoş geldiniz özellikle.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben Mümine Yılmaz beşinci standtayım. Gelenleri bekliyorum.
Tamam.
Hep doğal bitki çaylarını kendim topluyorum. Doğal dağ kekini, ada çayı, ondan sonra karaçalı, alı çiçeği, alı sirkesi, elma sirkesi, kantoron yağı. Ondan sonra cima gül fatma çayı, papatya çayı, altın otu şöyle görüntüleyebilirsiniz. Şunu moru kendim topluyorum. Bir de şu limonlu dağ kekini kendim topluyorum. Şöyle doğal dağ keki. Elenmiş, elenmedi. Bunları kendim topluyorum hep.
Şu, şu nedir ablacığım? Bu
Şu da kuşburnu çayı.
ha, kuşburnu.
Evet, onu da kendim topluyorum. Bu kendimizin, ondan sonra papatya çayı kendimizin, alıç çiçeği kendimizin, ondan sonra gül fatma çayı kendimin, karaçalı kendimin. Şöyle iki tür ada çayım var. Akşam otu var, şu mide yarasına, mide, şeye doğru iyi geliyor. Bunu da kendim topluyorum.
Peri yavşan derler, Mahmut Budur derler buna da.
Aslında şunu diyebiliriz. Doktora gitmek yerine doğal böyle bitkilerden,
İnşallah beklerim.
değil mi?
Yani do- ilaçlar da bu ürünlerden oluyor.
Ama çoğu insan hani bunu bilmediği için yani aktarcılar hep böyle farklı e, gözle bakılabiliyor.
Evet.
Sadece ticari amaçla işletmemiş gibi bakılıyor.
Evet.
Esasında ifade ettiğiniz gibi hani bunun ne kadar yararlı olduğunu insanları anlayabilmiş olsa zaten tercihsiz olacaksınız.
Evet. Evet. Şimdi benim akraba geldi. Doktora gitmiş, iğne vurulmuş. Dedim midesinde çok ağrı varmıştı. Bu yavşan otundan demledim, iç, içtirttirdim işte. Acı mucu dedi dedim. İlaçta da acı dedim. İç sen dedim. İçtim yolladım. <laughs> Ya, doktora gitmişti hastaneye. Yani bunlar hep doğal. İlaçta da bunlardan oluyor yani.
Haklısınız.
Allah razı olsun. Hep beklerim.
Çok çok teşekkür ederim sizlere.
Ben de teşekkür ettim.